Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CraftRise Bedwars oynayacağız. Yanımda Taylan var, namı değer. Ne Alfedos. Burada da Burak var, misafir. Evet, Bedwars oynayacağız, hadi girelim.
Ne yapıyorsun? Takım al takım.
<laughs> Takım ortak.
Takımla mı yapacaksın?
Takım at.
Of, on dört C P S'e çıkıyorum lan Butterfly'la. Çok iyi. Evet, bugün win alacağız. Bu benim vid- kanalımın ilk videosu arkadaşlar bu arada. Evet, tebrik ederim.
Et.
Evet, inşallah büyüyeceğiz. Kocaman bir aile olacağız.
Ailene.
Aa!
Ne diyorsun lan?
Terbiyesiz. <laughs>
Terbiyesiz ya.
Benim sesim gidiyor mu? <laughs> Onlara.
<laughs> Evet.
<laughs> Of.
Allah cezanı. Düştüm.
<laughs> Enayi.
<laughs> Ayıp.
Ya bak senin yüzünden ortaya kaptırdık Demir ya.
Ya giderim, ne olacak?
Kaptılar artık, yapacak bir şey yok.
Ne olacak ya?
Oo, kendi sandığına koyuyor.
Evet.
Utanmaz.
Garip bir şekilde F P S'im düşüyor ama.
Senin son orta çok sıkıntı beyler.
Şu mouse'u düzelt. Ortamı adamlar obsidyen oldu kırmızı büyük ihtimalle. Ben kırmızıya gidip öldürelim o zaman.
Hmm.
Oğlum sarıları hallet önce. Hadi artık varmak istiyorum elmasa. Hadi. Vallahi var.
Of, öldürdüm tam adamı, sıkıntı yok. Kanka yeşiller de ortada, herkes orada da ya.
Ben de diğer elmasa vardım.
Neyse biz elmaslardan gelişelim kanka.
sekiz elmas. sekiz elmasımız var.
Elmaslardan gelişek.
Ortak sandığa bıraktım elması.
Tamam.
Kaç elmas?
sekiz.
dört elmas ben bıraktım.
dört, beş de ben bırakacağım.
Tamam, sen oradan da k- keskin kılıçlar al da içi bitirek ya.
Bam bam. Keskin kılıç mı almışız?
Bırak elmasa git.
Ee, alın şunları. Bekle. Şunları alın. Of.
Bunları niye yaptın oğlum?
Kılıcı, kılıcımı geri ver. Kılıcımı geri ver.
<laughs>
Beyler yok ediyorlar birbirlerini. Beyler iki elmas daha aldım.
Ben de biri var.
Hı, elmastan direkt ortaya geçebiliyormuşuz.
Hayır geçme. Helal şimdi. Bana versene elmasları.
Bekle. Geliyorum.
Ortaya gitme.
Geri geldim ortadan zaten.
Ver bakayım.
Tamam.
Kanka kırmızı midden geliyor sanki biraz.
Demir madeni alayım mı?
Al al.
Kanka bence zırh al ya.
Zırh mı alayım yani? Tamam.
Aynen.
O zaman bir, elma, bir kere daha elması uğrayalım.
Yok, al, yap, aldım aldım bırak.
Demir madeni zaten.
Yok.
Aynen öyle.
Bir, birer tane daha birikmiş.
Demir set olmamız lazım.
Alayım dedim.
Yeşil gel buraya.
Diğer tarafını aldım.
Bu adamlar makro gibi oynuyor.
Elmasa mı gidiyor?
Ya da benim bilgisayar çok kasıyor. Of.
Kanka al şöyle atayım.
Bırak, kaç elmasın var?
Sağ ol.
Bir.
Oha bu ne oğlum?
Kaç?
Bir al.
At.
Yolda. Veya demir set çekeyim mi ben?
Dört elmas.
Çekeyim yani. Bir altı.
Kanka bir sonraki tur ben bedci olacağım ya.
Lan.
Bedde gel.
Çok kötü attım.
Bir tane bomba.
Aldım adamı.
Bomba ki. Var mı peşinde adam? Yok tamam. Bunun etrafını bir tur kapatak ya.
Kanka kırmızı bizim e, Dia'ya geldi.
Bak yayı
Gel gel buraya gel.
öldün gibi de. Geliyor geliyor.
Kanka geliyor. Kırmızı geliyor.
Beyler o onlar çok güçlü ya. Onları salın.
Kırmızılar niye bu kadar harbi ya?
Aa dört canı kaldı. Aa o da düştü. Mal.
Gerizekalı düştü mal. Aptal özürlü gerizekalı.
Anan. Beyler yapmayın ya.
Değilmiş. Invizliymiş ya.
Ne yapıyorsun?
Lan ne oldu?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Niye önüme geçtin?
Kanka mal mısın?
Niye önüme geçtin?
<laughs> Kanka otistik misin?
Kafama attım diyorum.
Bak bak kafesteyim oğlum ben kafesteyim.
Susacaksın. Bende de var da benimki daha güzel bu.
Bende yok.
Ay benimki daha güzel oğlum bu arada.
Hayır aga benimki daha iyi. Oğlum bu ne lan?
Aga betçik yap.
Ben.
Al. Satıyorum oyunu, fırına girdi. Beyler. Ben direkt giriyorum birine ya.
Hı.
Hiç umurumda değil.
Ya hayır hayır. Oğlum ilk önce elmas elmas.
Ya hayır. Doğru düzgün oyna.
Bak doğru düzgün oyna. Benim ben ama.
Oğlum ne diyorsun lan?
Ha, al. Oğlum chatte ne yazıyorlar lan?
<laughs> Kayıttasın dostum.
Kanka.
Dostum kayıttasın.
Kayıt.
Kayıttasınız yani. Yani CraftRise atacağım ben bunu. <laughs> Diğer elması gideyim ben. Oğlum diğer elmas da kırmızılar direkt gitmiş ya. Kanka takım istiyor. No team.
Kanka bana blok getirin.
Dur.
Hı.
Bana blok getirin, blok yok.
Niye?
Sus sus.
Burak bana blok, blok getir Burak.
<clears throat> Geldim.
Önemli işler yapıyorum ben.
Geldim geldim.
Beyler niye yatağı kırdırdınız? Ayıp değil mi?
Bizimki kırılmadı ki.
Bizim
Şaka. Beyler obsidyeniz.
koş o zaman.
Yo şaka yaptım. İki zümrütüm var.
<laughs>
Mal ya. <laughs>
Ortak sandığa kodum.
Ne diyor oğlum?
Kodum diyorum.
Bir şey diyeyim, diğer elmasa da yol çeksene Burak. Ya da çekme.
Ben el, elması çekmedim ki hiç. Hadi bir altın, bir altın, bir altın, bir altın. Tamam.
Kanka hızlıca güçlenelim, şunu aldım.
Tamam, tamam. Aynen oğlum, o daha iyi.
Ne aldın?
Ee, Taylan al.
Maden aldım, hızlıca güçlenelim kanka.
Tamam iyi.
Al bunlar da fazla.
Kanka dört emerald'ım var. dört emerald'ım var.
Tamam gel, bizde de iki var. Bir şeyler daha alırız. Burada.
İstersen şey zırh çek.
Kanka yardım et.
Yardım edeyim. Oha, makro kullanıyor ya. Neyse be, ben nasıl?
Kanka sarılar geldi. Ah helalsin.
Düşürdün mü?
Hayır.
Adamlar yavaşlattın ama şimdi.
Geliyorlar.
Ay lan.
Ya <laughs> aynısı yaşandı. Aynısı yaşandı. Aynısı yaşandı.
<laughs> Ne oldu?
O da, o da benim kafama
Yine mi kafasını attın?
Ben bunu hayır Burak'ın attım.
Hayır. O benim kafama attı.
<laughs>
Böyle sarı tek kişi lan kaçıyor.
Adam vazgeçti gelmekten.
Aa gerizekalı.
<laughs> Adamlar bizle uğraşacağız diye.
Kanka bu mallarla uğraşılmaz dedi. Kanka bu mallarla uğraşılmaz dedi.
Hayır, adamlar bizle uğraşırken bittiler kanka. Adamın yatağını kırdılar, adamı öl- adamlar öldürdüler.
Ben o elemanı arkalarım.
<laughs> Ben şunu da bizi öldüreceğiz.
Ben öldüm ama sen alırsın.
Oo. Kanka öyle bir drop girmesi yok kanka. Ne yapıyorsunuz beyler burada? Adam geldi.
Aha geldi.
Adam kırıyor.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Bu ne yapıyor? Sarı takım.
Tamam gerizekalı ta tahta vardı orada, ödüm patladı.
<laughs>
Lan gir.
Pardon Demirciğim.
Tamam. Oh güzel güzel.
Ben demir kılıç alıyorum.
Kanka demir kılıç kadar işlevsiz bir şey, şaka şaka. Ama demir zırh daha iyi bence.
Kes ses. İkisi de var bende.
Uy, sapladı.
<laughs>
Oğlum Burak bize flexliyor şu anda.
Beyler ben sarının base'ini toplamaya gidiyorum.
Gidemezsin.
Giderim.
Ben de kırmızıya gidiyorum.
Elmas alın lan.
Aldım, beş tane var.
Alamazsın.
Değil mi, mal mısın?
<laughs>
Alamazsın, edemezsin.
Değilim.
Kalbini sen yok edemezsin. <laughs>
Kanka iki elmas setli var şu anda kırmızı.
Oo, biz var ya yemiş, yemişiz de haberimiz yok.
Ah be yapamadım ya. Ne?
Yok bir şey.
Bence de.
Ne kadar malzemeniz var? Oh yarısı.
Kanka niye keskin kılıçlar falan almıyorsunuz?
Ne gerek var?
Nasıl ne gerek var? Ah.
Obsidyen yaptınız mı?
Adam kırdı kırdı.
Oğlum
Burak.
ne?
Gelsene oğlum.
Ben base'de değilim oğlum.
Gel o zaman.
Kanka bir adam saklandı Demir.
Geliyorum ya.
Beyzi korumamız lazım.
Kanka dört emerald'ım var, al şunları al şunları. Neden neyse tamam.
Neredesin?
Aldım ben.
İçerisine koy.
Geldi geldi geri. Sağında, sağında nereye? Nasıl ya?
Allahu Ekber.
Kurtardım seni.
Kanka diğer arkadaşları gelecek şimdi, o bizi oyalıyor.
Aldım.
Oğlum elmas yok mu sizde?
Bizi oyalıyor. Arkadaşı geldi. Arkadaşı geldi. Makroya bak ya. Puştu ya. Ben öldüm arkadaşlar.
Tamam düşürdüm kanka.
Bir bakın be de ya.
Ya ben bed, bedin üstündeyim dur.
Ha tamam ha.
Tam onu da düşürdüm.
Hele.
İkisini de düşürdüm.
Elmas var mı bir tane?
Helal.
Yok.
Kanka Emerald var.
yedi elmas attım oraya.
Git yandan al elmas. Ben alıyorum elmas, bekle.
Tamam gel hemen keskin kılıç açalım. Öleceğiz. Bir de oğlum şunu obsidyen yapın iki saniye ya.
Kanka o kadar yok ki. dört Emerald daha getirin yapak.
sekiz mi?
Bu arada üç elmas getirdim.
Oha. Tamam ver bana, ver bana hemen, ver bana. Al artık, al artık. Al artık.
Keskin kılıçları da açtık. Güzel.
Kaç vuruyor? Yedi buçuk.
Kanka görünmezlik içebilirler. Sıkıntı orada.
Allah. Kanka adamlar beni sıkıştırdı.
Lan Valorant'a girdim. Valorant'a girdim.
<laughs>
<laughs> Ne oluyor? Bilgisayarın kafası güzel. Ama nasıl güzel?
Nasıl yaptın onu?
Bilmiyorum. Tıkladıkça bazen atıyor beni.
Kanka adam geliyor. Taylan.
Tam o yüzden bomba atıyorum zaten.
E, Taylan diyorum. Burak. Burak diyorum Burak.
Ben bom bomba aldım o yüzden zaten.
Kanka. O, o da düştü.
Hayır ya. Abi kanka iki kişi saldırıyorlar.
Beyler sakin.
Burak sen ne yapıyorsun ya?
Elimde bomba bekliyorum kanka.
Kanka niye?
Bak çünkü şundan yapacağım. Of. Tutmadı.
Yapamadın değil mi?
Bilerek sağlarına attım, tutmadı.
Kanka niye bırakıyorsun?
Lan gitme artık Beyze ya. Mal mısın Burak?
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz beyler. Bak savunduk. <laughs>
Asist yaptım bir. A- Mal ya.
Beş zümrüt düştü.
Niye?
Beş zümrüt düştü. Bir tane zümrüt verin bana.
Kanka al opsa obsidyen.
Bir tane. Bir tane.
Kanka al şuradan. Obsidyen yap. Şu sandığa bak. Obsidyen al. Obsidyen.
Tamam obsidyen alıyorum sana veriyorum Demir. Ben nasıl şey yapılacağını bilmiyorum.
Beyler.
Al. Demir al.
on üç tane altınım var, ne alayım?
Demir al.
Kanka adamları oyalaman lazım Taylan.
Tamam. Dur gap alayım o zaman bir.
Kanka adam geliyor bu arada.
Al Taylan. Al Taylan.
Oyala şunu.
Geldim.
Ya kanka. Bana itiyorsun geri zekalı. Abi.
Obsidyenler mi gitti?
Evet. Bana ittiniz adamı.
Ben mi gittim?
Ya.
Ben arkandaydım senin.
Kanka. Pardon.
Beyler, tek şansımız var. Tek seferde girip alacağız hadi.
Hadi üç kişi gidiyoruz hadi.
Aynen tek seferde girip almamız lazım yok.
Adamların bedini kıracağız. Çıkacağız.
Aynen yok.
Eleyebilirsek bir kişiyi de eleyeceğiz. Eleyeceğiz kanka.
Kaybet kaybedeceğiz zaten yoksa.
Kanka ya hep ya hiç şu anda. Haydi Taylan. Helal lan, koşun beyler. Kır onu. Kır. Git öyle. Kanka bu makro. Reach de var lan bunda.
Beyler bizim yatak da gitti.
Ben yatakta neden kalmadınız? Adam yatağa gidiyor beyler.
Üç kişi giriyor.
Adam yatağa gidiyor.
Üç kişi giriyoruz dedik ki.
Atlayın, biriniz yere atlasın.
Ben atlayayım.
Üzerinde aşırı loot var.
Bende hiç yok.
Hiçbir şey yapmayın beyler ya.
Yok yok ben hemen gidiyorum bekle. Zaten üzerimde bir şey yoktu.
Gerizekalı. Adam tek kişi zaten kanka, alırsın belki.
İki kişi iki kişi.
Hayır lan, şu anda o bed, beddeki tek kişi.
Ha kendi başıma. Yeni girdim dur.
Allah. Kanka geliyor geliyor geliyor, bırak, dikkat et. Bir tanesi yukarıda, diğeri aynen kafana atladı gerizekalı.
Ya artık düş. Abi yeter. Hele.
Vurun lan.
Gel lan.
Aldık lan.
Kaçma.
Karamboldeki maçı.
Kaçma.
Okunuz yok mu benim?
Oho. <laughs>
Oha. Oha.
Ananı sikeyim.
Bravo beyler.
Kanka on öldürme, on
Neyse chat'e.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like butonuna abanmayı unutmayın. Ha- abone de olun. Hadi görüşürüz. Bay bay. Burak gerizekalı.